Hiçbir hain örgüt bu ülkede, bu üniversitede barınamayacak. Bizler bugün burada varız diyeceğiz. Bizler bugün biz yok olmayacağız diyeceğiz. Bizler bugün biz varsak kimse olmayacak diyeceğiz. Hakkını verin. Ayak sesleriniz tüm hainlerin bağrını sızlatsın. Sesleriniz, tekbir sesleriniz tüm hainin ocağına incir ağacı diksin.
Kim bilir, kim bilir, sen bilirsin yapıyorlar.
Vatan sana canım feda, vatan sana canım feda, vatan sana canım feda.
Biz durmayız, biz yürürüz, kararlıyız ve sakin.
Mutlu Türk'üm diyene!
Aldırmayız geçenlere, dar yolları seçenlere.
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Yılmadık yılmayız, dönmeyiz bu yoldan.
Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok.
Biz yürürüz, dağlar ardımızdan.
Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok.
Yılmadık yılmayız, dönmeyiz bu yoldan.
Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok.
Biz yürürüz, dağlar ardımızdan. Bak doğuyor yeni bir gün, kendinle barış bugün. Kopar yine bir fırtına, yaparız toy düğün. Aldırmayız geçenlere, dar yolları seçenlere. Yılmadık yılmayız, dönmeyiz bu yoldan. Biz yürürüz, dağlar yığar ardımızdan. Yılmadık yılmayız, dönmeyiz bu yoldan. Biz yürürüz, dağlar yığar ardımızdan.
Kan kalana kadardır. Ülkücü yemini için.
Aldırmayız geçen.
Varına! Varına! Birliğine! Birliğine! Ve ülkelerin elinize solduğuna inandığımız! Ve ülkelerin elinize solduğuna inandığımız! Ol deyince oldular! Ol deyince oldular! Gönüllerimize iman Nuruyla dolduran.
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran.
Allah'a, Kur'an'a, vatana, bayrağa, ve silaha yemin olsun.
Allah'a, Kur'an'a, vatana, bayrağa Ve silaha yemin olsun.
Şehitlerim, gazilerim, ve başbuğum emin olsun.
Şehitlerim, gazilerim Ve başbuğum emin olsun.
Ülkücü Türk gençliği olarak,
Ülkücü Türk gençliği olarak, komünizme, faşizme, kapitalizme, siyonizme
komünizme, faşizme, kapitalizme, siyonizme, ve her türlü emperyalizme karşı,
ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz son nefes, son nefes
mücadelemiz, son nefes, son nefes, ve son damla kana kadardır.
Ve son damla kana kadardır.
Mücadelemiz, milliyetçi Türkiye, durana kadardır.
Mücadelemiz milliyetçi Türkiye Durana kadardır.
Yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, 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 Allah Müslüman Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, başaracağız, başaracağız. Amin.
Ya Allah aşkına! Tekbir! Allahu Ekber! Resul-i Ekrem aşkına! Tekbir!
Allahu Ekber!
Başbuğ Türkeş aşkına! Tekbir!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Bir kutlu sevdanın neferleriyiz. Yeryüzünde hakkın kılıcıyız biz. Bu yoldan dönmedik, dönmeyeceğiz. And içtik, şahittir yerlerle gökler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Milliyetçi Türkiye!
Mazluma Türkiye! Zalime yavuz. Hedefimiz Turan, Kur'an kılavuz.
Allah Türk'ü korusun!
Resulü öldürür, Müslüman
korusun! Allah Türk'ü korusun! Bozkurtlar korusun!
Ya
Allah Türk'ü korusun!
Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Bizden sorulur! Selçuk'ta hesaplar bizden sorulur!
Kafkasya'da Şamil, Tuna'da Osman, Gahi Kürşat oldu, gahi Alparslan. Dünyaya Türk vurduğumuz an, Allah'ın adıyla insin melekler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
İncelik, karakan, intikam, intikam, incelik, karakan, intikam, intikam.
Bu yolda bozkurtlar Yorulmayacak. Çakallara meydan verilmeyecek. Gök çöküp yeryüzü yarılmayacak. Hükmetmeden dünyaya yine Türkler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ozan Erhan söyler sazla bozkurtlar. Türklüğün yarını sizle bozkurtlar. Şehitler, gaziler bizle bozkurtlar. Kızıl elma için çarpar yürekler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.